Bugün sizlerle birlikte yeni mükemmel video karşınızdayız. Şimdi her zaman olduğu gibi Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar burada kas simülatörü kas yapıyorsunuz ve güçleniyorsunuz. Arkadaşlar burada da şunları ileriye götürüyorsunuz ve bir şeyler alıp güçler kazanıyorsunuz. Siz mesela bak. Adamdan kas yapıyor, ben de yapacağım. İlk olarak havucu götürmeye çalışacağım. Sonra güçler bana gelecek ve çok güçleneceğim. Arkadaşlar şimdi hemen geriye gidiyorum bir saniye oyuna. Arkadaşlar şimdi güçler geliyor ama birazcık çok iyi olman gerek. Mesela bir tane yarış arabası bu. Arkadaşlar birazcık 1, 2, 3. Arkadaşlar çok kaslanmak için her zaman bunları hep alıyorum. Arkadaşlar beni birazcık yavaşlatıyor ama neyse. Arkadaşlar şimdi götürüyoruz bunları. Devam ediyoruz ve hepsi bir sürü hepsini götürdük. Sürdük. Şimdi de kas zamanı. Kaslarımızı da yapalım ve daha da güçleniyoruz. Arkadaşlar kasa başladık. Devasa dalgalanmadayız biz. Mega kırılmış olduk arkadaşlar. Çok iyiyiz. Arkadaşlar çok iyiyiz. Ve şimdi bunları çekiyorum. Çok kaslanacağım ve birazcık daha da en iyisi olacağım. Bakın birazcık geldi. Hadi şimdi koşuyor koşuyor Allahu Ekber diye. Arkadaşlar ne yapmamızı yazın yorumlara. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar birazcık kaslandı. Birazcık hızımı aldılar. Çok yavaşladık arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şunları da alalım. Arkadaşlar bunları çok götürmek için abone olmayı abone olun. Olduğunuz için teşekkürler. Bir sürü şeyler kazandık.
Arkadaşlar yine ne kas yapacağız? Yapıyoruz biz şu anda. Arkadaşlar kasları çok gelişti. Bir tane çok güçlüler var. Bebek fitness olduk arkadaşlar. Bebek fitness. Çok güçlendim. Zayıf fitness'e geçtik. Arkadaşlar ne ara? Arkadaşlar ne ara geçtik yazın yorumlara. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve her şeyi yine yeniden aldı. Diyoruz. Arkadaşlar birazcık sıkıştım da. Bana yardım edin. Teşekkürler. Şimdi kurtuldu. Arkadaşlar çok yavaşlayacağız. Ağırlıklar beni yavaşlattı. Arkadaşlar birazcık hızlı koşmak için abone olun bakın. Arkadaşlar abone olduğunuz için teşekkürler. Hepsini götürüyorum şu anda. Hepsini götürdük ve çok güzel şeyler aldık. Şimdi kas yapıyoruz arkadaşlar. Her zayıf fitness'e geçiyoruz. Geçeceğiz biraz daha. Biraz daha geçeceğiz. Fitness olduk arkadaşlar. Zayıf fitness'e de geçtik. Fitness olduk. Çok kaslandım ve harikayız şu anda fitnessiz. Arkadaşlar şu havucu artık hızlı götürebiliyorum. Şimdi bunları götürüp çok iyi puan kazanacağız. Arkadaşlar çok hızlı koşuyorum böyle. Fitness oldum. Birazcık daha. Arkadaşlar birazcık iki tane havuç götürebiliyor muyum? Arkadaşlar iki havuç götürebiliyorum. Bir tane havuç götüreceğim. Havucu var arkada. Ve şimdi arkadaşlar geriye gideceğim. Yine birazcık kas yapacağım ve daha da güçlü olacağız. O kapıyı mahvetmeye çalışacağım. Çünkü orası kale olur. Kale. Kaleye gidince robotlar gibi bir şey çıkıyor. Arkadaşlar birazcık çok bir şeyler alıp öyle.
Arkadaşlar böyle bir şeyler taşıyorum ki çok yavaşladı ama fitness birazcık hızlandı. Çok çekiyoruz ve birazcık bir şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar çok güçler geldi geldi geldi. Ve bu kadar oldu. Birazcık daha squat yapacağız. Arkadaşlar kas yapıyoruz. Güçlü fitness oldu. Arkadaşlar çok iyi. 5x çalışmalar diyor. Çalışmalar diyor. Var diyor ama görmüyorum ben 5x çalışmalar. Arkadaşlar hala ya kas yapacağım ben. Yani ve çok güçlü olacağım. Massive fitness olduk arkadaşlar bu sefer de. Arkadaşlar çok iyiyiz. Şimdi bir tane domates taşıyor biliyoruz. Domates geliyor. Domates. Arkadaşlar domates yuvarlanıyor hem de çok tatlı. Ve yuvarlanıyor. Arkadaşlar domatesi çok iyi, iyi yuvarlandırıyorum ve çok iyi kaslar alıyorum. Arkadaşlar ağır ağırlık kişi iki domates götürüyor ama nasıl götürdü bir de ben de götürdüm. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi burada çıktı. Arkadaşlar diğer şeyleri de alacağım. Bu sefer de daha da güçlü olmak istediğim için. Vahsi ve fit. Yes. Arkadaşlar çok güçlü oluyoruz ve oyunu bitirmek istiyorum artık. Oyun bitmiyor. Arkadaşlar şimdi bir sürü eşya çekiyorum. Arkadaşlar bir sürü pointler kazandık. Bir tane şey daha taşıyorum. Taşıdım, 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 götürdüm. Ne arkadaşlar şimdi biraz daha kaslanacağız.
Çok iyi yapıyoruz. Şu anda mega fitness olduk arkadaşlar. Kaslar çok iyi geliyor bana. Kaslarımız harika. Büyük olduk. Büyüküz. Arkadaşlar büyüğüz biz şu anda. Arkadaşlar büyüküz ve kaslarımız harikayız. Biz şu anda bir şeyler taşıyabiliyoruz. Bir tane domates, havuç taşıyabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar. Bir domates, havuç taşıyabiliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar birazcık kas yapacağım. Ve daha da güçleneceğim. Ve kas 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 kas. Birazcık daha güçlendim. Ve arkadakileri hepsini çekiyorum. Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar birazcık daha bir şeyler çekiyorum. Ve birazcık daha genişledik. Ve birazcık daha kas yapacağım. Yapamıyoruz arkadaşlar. Neden? Ha, yapıyoruz şimdi. Arkadaşlar çok iyi oluyor. Ağır ağırlık olduk. Ağır ağırlık. Patlıcan da götürmeye çalışıyorum. Ve götürüyorum arkadaşlar. Yani birazcık götürüyoruz. Ama ağır ağırlık değil. Çünkü birazcık çok iyi kasladık. Patlıcanı bıraktık. İki domatesi de götürdük. Tık. 3 tane domates götürüyoruz. Domates, biber, patlıcan. Arkadaşlar bu şarkıyı biliyorsanız yazın yorumlara.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve birazcık daha bir şeyler taşıdık. Yine de kas yapacağım. Vücudu çok gelişti. Ve birazcık yapıyoruz kas. Kaslar geliyor. O çok güçleniyorum bu sefer de. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Şimdi her zaman olduğu gibi yeni video çekeceğim. Görüşürüz.